Değerli izleyenler, bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Türkiye eğitim altyapısında en verimli yıllarını yaşıyor. Okul, derslik, öğretmen, öğrenci sayılarında inanılmaz artışlar yaşandı. Ülkenin her bir köşesinde okullar inşa edilirken eski okullar da yenilendi. 1 milyonun üzerinde öğretmen okullarda şu anda görev yapıyor. Okula giden öğrenci sayısı da 20 milyona yaklaştı. Şimdi ekranlara eğitim yatırımları dosyası geliyor.
Peki orkidenin bakımı nasıl oluyor? Biz
Her öğrencinin hayatına dokunan, iz bırakan bir öğretmen var. Geleceğimize yön veren öğretmenlerimiz, milletine ve değerlerine bağlı nesiller yetiştirme gayretiyle çalışıyor.
Türkiye büyüdükçe, Türkiye'nin şartları ve imkanları çoğaldıkça bunu her şeyden önce öğretmenlerimize yansıtmayı görev bildik.
2002 yılında Milli Eğitim Bakanlığı, merkezi yönetim bütçesinden en büyük payı alan dördüncü kurumdu. Son 21 yılda bütçeden en büyük payı eğitim alıyor. Eğitimin bütçe içindeki payı %10,64'ten %14,61'e yükseldi. Okul öncesi grubunda okullaşma oranı %84,95'e yükseldi. Temel eğitimde okullaşma oranı ise %95,29'a çıktı. Orta öğretimde ise oran %91,7. 2002-2003 eğitim yılında 12 milyon 902 bin 638 öğrenci okula gidiyordu. 20 yılda okula giden öğrenci sayısı 19 milyonu aştı. 2002-2003 öğretim yılında öğretmen sayısı 586.680'di. 2023 yılı itibarıyla okullarda 1 milyonun üzerinde öğretmen görev yapıyor. Mevcut öğretmenlerin %74'ü son 20 yılda atandı. Kadın öğretmen oranı 2000'li yılların başında %50'nin altındaydı. Bu oran şimdilerde %60'ı buldu. Bu sürede okullarda ileri standartlara kavuştu. Ülkenin her bir köşesi modern eğitim kurumlarıyla donatıldı. Şu anda 74 binin üzerinde eğitim kurumu var. Öğrenci ve öğretmenler dijital eğitim teknolojilerini etkin kullanmaya başladı. Derslik sayısı 2002 yılında 343 bindi. 20 yılda 363.662 yeni derslik yapıldı. Sayı 706.662'ye ulaştı. Kalabalık sınıf görüntüleri tarih oldu. 21 yılda 4 milyar dolayında ders kitabı ücretsiz dağıtıldı. Öğrencilere 21 milyon yardımcı kaynak kitabı da ücretsiz verildi.